Da çok değil.
<clears throat> Özgüveni olmayan insan ne yapabilir? on sekiz yaşındayım. İnsanlarla konuşurum ama çok soğuk konuşurum.
Sadece senin olmak istedim dünyada.
Hele kızlarla hiç konuşamam. Yüzüm kırmızı bibere dönüyor.
Sadece sana ait olmak.
Bir türlü alışamadım. Şunun yaşı büyük abimsin, bir taktik alırım.
Denen duyguyu yeniden keşfet.
Senin yaşındayken senin gibi olan arkadaşlarım vardı. Tiksinirdim sizin gibi adamlardan ya.
Sadece senin olmak istedim.
Ya Allah'ım, sen o kızararak karşındaki insanı zaten siktiğinin sinyalini veriyorsun.
Sadece senin olmak
Ya sikmek istediğinin sinyalini veriyorsun. O yüzden utanıyorsun. <laughs> Ama var. Senin belki falan. İçinden ne hayaller kuruyorsun kim bilir. Etme eliminen dayı, eliminen. Baba o bir insan karşındaki merhaba merhaba nasılsın? Ya sallıyorum Buse olsun. Nasılsın Buse? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim.
Aklımda olmak yetmez bana bu gece.
Ne yapacaksın okul çıkışı? Niye sordun?
Yanı başında olmak istedim.
İnsan insana o zaman merak ettim sordum, ne yapacaksın ya? Ben tek takılacağım da sıkılırım tek başıma. Gel istersen benimle birlikte takılalım.
Rüyalarında olmak yetmez bu gece.
Kız demeyecek ya abi beni sikecek. Ne yapacağız? Ne bileyim işte.
Yatağında olmak,
Yemek yeriz, muhabbet ederiz, içeriz belki bir şeyler. Bunda utanılacak ne var?
yatağında olmak isterim.
Evim boş gel evime seni sikeyim diye bir teklifte bulunmuyorsun ki, dışarıda takılacaksın.
Sadece senin aşkın
Bir iki saat takılalım, dağılırız eve zaten ya. Bıktık bu sınavlardan falan.
unutturur bana bütün dertleri.
Bu sana bir özgüven verir mi? Şu anda söylediklerim. Hayır. Siz doğuştan korkak piçlersiniz oğlum.
Şefkatli kollarınla sar beni bu gece.
İnsan kadından niye korkar ya? Ben hiç korkmadım amına koyayım.
Da çok değil.